Seninle birlikte okumaya başlayacağız.
Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Sayın e, Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un bize tavsiye ettiği, bütün çocuklar için tavsiye ettiği oyunu biz biraz da kendimize uyarlayarak oynayacağız.
Harun.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Bebek oyunu.
Bebek oyunu.
Buz üstünde yürüyormuş gibi yürüyeceksin. Bak böyle yürüyeceksin. A yürüyeceksin, E'yi bulacaksın. Hadi bul.
Hadi. Bebek gibi yürüyüp Elif'i bul bize. Elif nerede?
Buz üzerinde bebek gibi değil.
Ha, buz üzerinde yürüyormuş gibi. Evet, Elif'i buldu. Şimdi Elif'in diğer bölümleri. E, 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 E nerede? E, E. E, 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 E.
E,
E, E. Bu tarafa gel, bu tarafa bak. E, E, E. Evet, E'yi de buldu. Şimdi de İ. İ.
E, E.
İ, İ. Evet, İ'yi de buldu. Şimdi de U, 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 U. U nerede? U. U'yu da bul. Hayır, dın dın. Evet, buldu Nehir. Nehir'i alkışlıyoruz. Tamam, tamam, tamam. <laughs> Evet, Elif. E üstte olunca E, altta olunca çizgisi İ ve üstteki ötresi U. Şimdi sıra kimde?
Musa'da.
Hadi bakalım.
Seç.
Bakalım Musa gibi ne, Musa ne gibi yürüyecek?
Bozulmak üzere olan bir robot gibi yürü.
Gel buradan başla.
Allah Allah. Ha.
Sen de B'yi bulacaksın Musa. B'yi ve B'nin seslerini. Bozulmak üzere olan robot gibi B'yi buluyor. Bakalım. B'yi. O B mi?
Kafalar.
Bakalım doğru mu? Evet, B'yi buldu. Şimdi şimdi B'nin harekeli hallerini bulacağız. Neyi buldun?
B.
B. Evet. B. B harfinin harekelerini buluyoruz şimdi. B. Robot olarak bozulacak. İnşallah bozulmadan bulursun. Bakalım şimdi ne? Neyi buldun?
Bu.
Evet. Bozulmadan bu'yu da buldu. İnşallah B'yi bulursun üstünü bozulmadan önce.
Heh, çabuk çabuk bozulmadan götür indir oraya. Evet ve çok şükür aha da bozuldu.
Çok şükür mü?
Evet şimdi B B B bu.
İ, i, i.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Hadi bakalım.
Ya ben de ben de.
Ha, ben de.
Tamam, Nehir çeksin senin için. Ne çıktı Nehir?
İki tane çekiyorsun ama.
Nehir ne çıktı?
Aç. Hadi. Aç.
Sen çıktı.
Ne?
Ne?
Bebeğim.
Hayır. Sıcak.
Ne gibi yürüyecekmiş?
Sıcak.
Sıcak kumlarda yürür gibi, öyle mi?
Aha, sıcak kumlarda yürü gibi.
Tamam.
Neyi buldun? Neyi?
T, T, T. <laughs>
T'yi buldum. T'yi. T. T'yi buldum.
Sıcak kumlarda yürüyebileceğimizi bebek olarak adı yaparım.
T,
T'yi buldum.
T.
Başka ne kaldı? Eee, kuyu.
Ne buldun? T, T two'yu bulmuşsun. T'yi bulacaksın.
T T T T. Ha buldum. Nerede?
Ayaklar yandı, çabuk.
Ah! Oh! Oh, boş ver. Nerede nerede? Hadi hadi yardım et yardım.
Nerede, nerede bu?
Ah!
Aa, yok mu yoksa?
Kaybol. Kaybetmişler. Sen mi aldın? Sen niye aldın? Bu mu? Değil.
Değil.
Nerede nerede? Ah!
<laughs> Ne oluyor kızım? Buldun mu? Ah, düşmüş arkaya.
Buldum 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 buldum.
<laughs> Tamam tamam, kızgın kumlar bitti.
Buldum buldum. Ay.
Ay. Bayıldı. T. T harfimiz üstünlü T, T ve T.
Bir daha ben de.
Şimdi sıra kimde?
Ben de.
Sende mi? Hadi bakalım.
Çeker ben de.
Tekrar sende, hadi bakalım. Ne çıktı sana?
Bebek.
Bakayım.
Dur. Ne çıktı kızım?
Bak.
Cam kırıklarının üzerinde.
Oku.
Bebek olacak senin için sağ çıkarak, cam çıkarak güzel olur.
He. Heh, tamam.
Şimdi camların üstünde yürüyormuş gibi, öyle mi?
Hı hı.
Evet, ayağına cam batacakmış gibi. Hadi bakalım sen neyi bulacaksın? Hmm, S'yi bulacaksın. S. S'ler nerede ki? Aa, S'ler yukarıda kalmış galiba. Tamam, S'yi senin yerine Musa bulsun. Ya da şuraya koyalım kanepenin üzerine. Bir dakika, videoyu durduralım. Hadi, ayağına cam batıyormuş gibi. Batıyor mu? Çabuk çabuk o zaman S'yi bul hemen burada. Evet, diğer S'leri de bul. Hangisi su? Evet, suyu da bulduk. Öbürlerini de bul. Evet, C'yi de buldu. Tamam, öbürü. Ve S'yi de buldu. Tamam, camlar gitti nihayet. Evet, harfimiz S harfiydi. Harekeleriyle birlikte S, C ve S. Şimdi kimin sırası?
Ben de. Ama
Ben
Bende bende.
hayır, ne sen yaptın?
ya tekrardan ben de.
Olmaz.
Ya tekrardan ben de. Tekrardan.
Tamam, çeksin, o da çeksin.
Tekrardan. Anne.
Çamurda sırtında yük varmış gibi yürü.
Abi ne aldın söyle.
Tamam, hadi bakalım. Şimdi sen neyi bulacaksın?
Mutlu bir haber.
Cim.
Mutlu.
Son harfimiz cim.
Ben haberim.
Çamurda sırtında yük varmış gibi. Çamurda yürüyorsun ve sırtında yük var. Hadi bakalım cime ulaş çamurda sırtında yük varken. Buldun mu?
Evet.
Neyi buldun?
Cu.
Cu. Evet. Başka? Ne buldun?
G.
G. Evet. Şimdi cim buldun.
Cim.
Evet. Cim'in tek hali. Şimdi C'yi bulamadık. C nerede peki?
Bunu söyle. Tamam.
C.
Bakalım. Ve C. Şimdi hepsini bir araya getiriyoruz.
A.
Cim harfimiz C, G ve C.
Evet.
Oldu mu Nehir? Bitti mi? Tamam, hadi bakalım. Hoşça kal diyebilirsin arkadaşlara.
Hastalar.
Güzel. Bebek misin sen?
Hı hı.
Ha, şimdi de Nehir ol.
Ayamıyorum.
Tamam, bebek Nehir'le birlikte videomuza veda ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Bye bye.
Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Çok acıktım.